Peki Sıla, Can Toğrulca, Boş Yere, Harbi Açık Hava. Bu yaz boyunca en çok istenenlerden biri. Patladı mı parça? Lan sana...
Yani fena, pardon.
<laughs> Söyle söyle Özgür. <laughs>
Yani fena patladı hocam. Çünkü TikTok'u ne zaman açsam keşfetimde hep bu Can Toğrulca'nın yorumu var.
Can Toğrulca bir şarkıcı mı? Yani profesyonel mesleği şarkıcı mı? Can Toğrulca.
Ya hep cover söylediğini gördüm hocam ben TikTok'ta.
Kendisiyle ilgili çok az bilgi var. Hani çok az bilgi var Google'da şu anda. İleride belki daha çok bilgi olur. Harbi Açık Hava. Bu arada Can Toğrulca'nın bir YouTube'da bu şarkıyı söylediği bir kayıt var ki Sıla'ya kadar ulaşmış o ve Sıla da sahneye çıkarmış. Doğru mu? Doğru herhalde. Can Toğrulca boş yere. Lan ben sana nerede?
Bomboş.
Ha, bunu söylemiş.
Sağ elimi lan ben sana lan
Şimdi lan kısmından kalsın. Bir de kendisinin okuduğu canlı lan kısmını alalım yan yana. İki lan bir araya gelsinler.
Hakikaten hiç beklemiyordum.
Önce şuradan başlayalım.
Teşekkür ederim. Harikasınız ya, sizin karşınızda oldum.
İki lan başlasın şimdi.
Lan
Tamam.
ben sana nereden,
Lan ben sana nereden?
sana nereden,
Oldukça tiz bir ton. Tenoral bir sesi var.
nereden,
Çünkü bu bölgede bakın. Çok güzel kafa bölgesinde ses tutuyor.
sana nereden tutuldum, göz göre göre nasıl duruldum, sağ
Çok yükleniyor ama. Bunu hissediyorsunuz değil mi?
elimi solumla avuttum boş yere.
Ama işte o zorlanmaya rağmen bu sesleri çıkarabilmesi ses karakterinin ve yeteneğinin güzel olduğunu gösteriyor. Bence iyi bir ses. İyi bir ses. Çünkü buraya kadar zorlanarak geliyorsun. Bu dakikadan önce de 3 dakika şarkıyı söylemişsin bayağı tizlerden ve tek solo sana kalıyor. Tam patlayacağın yer aslında. Patır patır patlarsın burada. Ortalama bir şarkıcı burayı kotaramaz.
Lan ben sana nereden tutuldum, göz göre Nasıl
Arkada klavye kopuyor. Sürtoneler var, tutmuyor tonlar falan filan.
duruldum sağ elimi solumla avuttum boş yere.
Stüdyoya bakalım.
Ben sana nereden
Stüdyoda bayağı bağırmış ya.
tutuldum yokluğunda
Kayıtları birleştirmişler bu arada kayıtta.
nasıl duruldum
Bir şey değil mi? Canlıda mükemmel okumuş ya buna göre. Stüdyodan daha iyi okumuş.
boş yere. Lan ben
Ben hep açıklıklara bakın, boşa bakın.
avuttum boş yere,
Şu boş mükemmel bakın. Çünkü boş. Sol diyez.
boş yere. Lan ben sana nereden tutuldum yokluğunda hep nasıl duruldum sağ elimi solumla avuttum boş yere, boş yere.
Peki.
Bizden. Fakat 14 sene sonra yazdığımız bir şarkının viral olmasını hakikaten sana nereden
Her türlü yakışırsınız. Yani
lan ben sana nereden
her türlü yakışır sizlere. Siz gerçekten benim yıllarından beri tek dinlediğim gerçek sanatçısınız.
Yaşımı çıkartma vallahi seni.
Ya dur be oğlum ya.
Dinlediğim gerçek sanatçısınız.
Yaşımı çıkartma vallahi seni paramparça ederim şimdi.
Siz harikasınız. Türkiye'nin sayılı güzelliğinde olan bir ve Türk müziğinin usta yorumcusu ve sanatçısının karşısında olmak
Aşırı heyecanlı.
Eksik olmayın, çok teşekkür ederim efendim.
benim hayallerimin bile ötesiydi.
Aa.
Alkışlar Sıla Hanım'a gelsin diyorum. Ve çok özür dileyerek. Yani bir ekibimiz var. Yol arkadaşlığı yaptığımız.
Ha.
Şimdi onlara da bir Berk Kirtiş'e teşekkür etmek istiyorum huzurlarınıza.
Evet tabii.
Seviyorum aileme ve ediyorum.
Hangi şarkı istiyorsan ara beni.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Şurada bir oktavı var. Şimdi.
Dayız en azından.
Burada orkestra da bu arada dağılmış ya, onu da söyleyeyim.
Kızmam, el oğlu değilsin ki şahane. Demedim ki olmadı kabul farkındayız en azından.
Klasik Sıla'nın hikayesel anlatımları. Aa! Meylemiz. Tamam, ben bu dediğim gibi bana stüdyo kaydından daha iyi geldi bu. 50 kat iyi.
Burada çok zorlanmış. Burada daha rahat. Demek potansiyel var. Peki. Biz yıllar önce Rain Man'e potansiyel var demiştik Özgün. Hatırlarsan. Şu an dinlediğim Can Toğrulca Rain Man'den daha iyi şarkıcı. Bu kadar. <laughs> Daha iyi şarkıcı. O dönem kıyasladığımda yani ikisini de ilk çıkmış olarak kabul ediyorum. Rain Man böyle arkadaşlarıyla sokakta şarkı söylüyordu. O performansları Rain Man'in bundan daha zayıf performanslardı. Sadece o anlamda kıyaslıyorum. Ama şu an eğer Can Toğrulca bu işe yeni başlayan, birazcık kendini geliştirmeye çalışan, ya yol arkadaşlarım var falan diyor ama çok böyle o ortaya çıkmış bir şey yok henüz. Bence işin başında ondan daha iyi bir yerde başlıyor. Rain Man'den bence. İyi şarkılar yakalarsa çok başarılı olabilir. Şaka değil. İyi şarkılar yakalarsa çok başarılı olabilir. İyi şarkıcı olabilir mi peki? Siz yanıtlayın.